Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kedimiz Mecnun. Önce tanıştıralım. Yüzünü gösterelim. Evet. Şimdi evet. 33 günlük ve Buse bizim arkadaşımız, müşterimiz. Kendi kedisi var beslediği evinde. Bu kediyi de tam 30 gün önce, değil mi?
Sokakta bulmuştum, evet.
Sokakta buldun. Şimdi ilk bulduğun zaman nerede buldun? Nasıldı? İlk günden anlat bakalım.
Şöyle anlatayım, ben aslında bulmadım. Arkadaşımgilin bahçesinde 4 tane yavruyla beraber bir kutunun içindelermiş büyük ihtimalle. Beni aradı sonra bunları ne yapabiliriz diye. Bunun yanında 3 tane daha yavru kedi vardı. Onları sahiplendirdik bir şekilde. Ama bu çok küçüktü, daha yürüyemiyordu ve gözleri daha yeni açılmış diyebilirdim ve iltihaplıydı her yeri.
Çünkü ben hatırlıyorum, yine arkadaşlar size atabilirim belki, montajda koyabiliriz. Gözler tamamen kapalı, enfeksiyon var, İnanılmaz derecede iltihaplanmış, karnı davul gibi şiş. Bu ise o zaman bir haftalık falan da herhalde.
Büyük ihtimalle evet.
Ondan sonra ne verdin, nasıl besledin? Çünkü annesi yok değil mi?
İlk olarak yok.
Anne, ha, sen bunu aldın eve getirdin.
Annesi yok. Annesi olmayınca aldım eve getirdim. Ayrıca bir kedim daha olduğu için bu çok riskli bir durumdu aslında ama sadece bunu bir odada besledim. Diğer kedim bütün odada gezerken bu tek bir odada kaldı. Çünkü erkek. <chuckles> Sonrasında ilk başta süt tozum yoktu elimde çünkü aniden bulamadım. Ne yaptım? Sütle suyu karıştırıp verdim. Bir iki gün falan oldu. Sonrasında bu tek ben şöyle anlatayım size. Benim aşağıda bir tane daha kedim vardı sokakta beslediğim.
Hı hı.
O da daha yeni doğum yapmıştı. Dedim ki acaba süt anneliği yapar mı?
Evet.
Yanına koydum. Bir gün kaldı. Ertesi gün baktığımda komaya girmiş.
Oo.
Yani şöyle söyleyeyim. Annesini aslında ilk başta emiyordu. Ben de kabul ettiğini düşünerek sevinmiştim aslında kurtuldu diye. Ertesi gün diğer yavrular bir arada durarken bu çok ayrı yerde ve ölü gibiydi söylemesi.
Ayrılmış. Aynen.
Elime aldığımda hiçbir şekilde bir hareketlilik hiçbir şekilde yoktu. Sonra aldığım gibi direkt dediğim gibi hani eve getirdim direkt. Isıtıcıları çalıştırdım hem sıcak su torbası hem petekleri. O şekilde 3 gün 4 gün sıcak su torbalarıyla kaldı ve kendine geldi zaten zamanla.
Mesela süt, normal sütü sulandırdık.
Evet, sulandırdım.
Yarı yarı yarıya.
Hı hı.
Ondan sonra verdik.
Evet.
Arkadaşlar şimdi acil durumlarda anne sütü tozu bulamazsak veya annesi yoksa işte keçi sütü veya inek sütünü yarı yarıya sulandırarak verebiliriz ama çok fazla vermemiz de sakıncalı. Çünkü aşırı derecede şişlik ve parazite neden olurlar. Onun için anne sütüne ne zaman geçiş yapabildin?
Bir 5 gün sonra.
Yani evet 5 gün sonra falan tam anlamıyla süt tozuna geçtim.
Bir hafta. Mesela o dönemde dışkılama, idrar, onların işte sütten dolayı.
İshaldi.
Evet.
Sütten dolayı ishaldi. Sonrasında hani üşüttü mü falan diye çok düşünmüştüm. Ama sonrasında size irtibata geçince bundan yani sütten kaynaklı olduğunu düşünmüştüm.
Aha. Aynen.
Sonrasında süt tozuna başlayınca tuvaleti çok daha iyi, hani bir katı olarak çıkmaya başladı. İdrarlar da çok iyiydi. Sonrasında bir süreç oldu ve çişi kanlı gelmeye başlamıştı hatırlarsanız.
Aynen, aynen.
Öyle bir sıkıntı daha oldu.
Şimdi <coughs> şeyi anlatalım arkadaşlar. Anne süt tozunu nasıl kullanacağız? Yani annesi olmayan kedilerde süt tozunu mesela kaç milim verdin? Nasıl sulandırdın?
Ya arkasında yazan aynen ona göre verdim.
Şeye göre. Evet. Arkadaşlar onu da pet shoplarda biberonlar var biliyorsunuz. Onların içine bir tatlı kaşığı koyup üstüne ılık suyla karıştırıp biberonlara da verebilirsiniz. Enjektörle de verebilirsiniz. Siz nasıl beslediniz?
İlk başta enjektörle verdim ama sonrasında araştırdığımda damakta yara yaptığını söylemişlerdi. Sonra biberon aldım küçük.
Aha.
Onunla emzirdim. Sonra biberonun ucunu kopardı. <laughs> Sonra bir tane daha biberon aldık.
Aynen.
Yani biberonla besledik.
Biberonla.
Evet.
Yaklaşık 2 hafta, 3 hafta anne süt tozuyla besledikten sonra artık yavaş yavaş damak ve dişler oturmaya başlar. Ondan sonra kuru mamayı ezip mi vermeye başladın? Nasıl yaptın?
Denedim aslında yiyebilecek mi yiyemeyecek mi diye.
Aha.
Çok da rahat katır kutur yedi yani.
Evet.
Ben de direkt hani koydum yedi.
Ya işte kediler mesela köpekler gibi değil arkadaşlar. Köpekler biraz daha küçük ırk köpekler hatta daha şey böyle daha nazlı yiyemez ama kediler çene yapısı daha güçlü oldukları için daha hızlı yemeye başlarlar. Şimdi bugün sende olalı bir ay mı oldu?
Evet, bir ay. Bir aydır bende.
Bir ay. Şimdi arkadaşlar biraz önce muayenesini yaptık. Gayet sağlıklı, hareketleri gayet düzgün ve her şey yolunda. Genel kontrol için geldi zaten Buse. Şey yapacağız. Bir hafta daha kontrol edeceğiz. Mamasını, işte dışkısını, yemeklerine bakacağız. Ondan sonra da 45. gün olduktan sonra parazit uygulamasıyla, iç dış parazitle başlayacağız arkadaşlar. Sizin sormak istedikleriniz, merak ettiğiniz şeyler veya söylemek istediğiniz, yani sokaktan alınan kedilere nasıl yaklaşsınlar, nasıl temizliğini nasıl yapsınlar? Mesela çok fazla pire olabilir arkadaşlar dışarıdan aldığınız kedilerde. Çok fazla kene yaz mevsimi geldi olabilir. Yine veteriner hekim arkadaşlarınızla irtibata geçin. Arkadaşlar dışarıdan gelen yavrularımızda annesi olmayan, sokak aralarında, parkta, bahçede olanlarda pire kene olayı sık olabilir. Ev alırken onlara dikkat edeceğiz, temizleyeceğiz. Bizlerle irtibata geçtiğiniz zaman bizler size her türlü konuda yardımcı olacağız. Onun dışında başka sorularımız neyimiz var kafanıza takılan?
Hocam dışarıdan kedi bulduğumuzda eve getireceğimizde temizliğini nasıl yapmalıyız ve bu kadar küçük kedilerde yıkanabilir mi?
Şöyle, zaten Buse ile telefonla görüşüyorduk o dönemde. Alkolsüz ıslak mendiller var bebekler için. Onlarla güzelce temizleyebilirsiniz arkadaşlar.
Islak mendillerle ama alkol olmasın, vücudunu tahriş etmesin. Çünkü pH değerleri <coughs> insanlarla aynı olmadığı için bebeklerin pH'sıyla kedi ve köpeklerin pH'sı çok yakın. Aşılar bitene kadar hiçbir şekilde yıkamıyoruz. Aşılar bittikten sonra köpükleri var, toz şampuanları var veya normal şampuanlarıyla yıkayabiliriz arkadaşlar. Buse'ye teşekkür ediyoruz. Dışarıdan bir can kurtardığı için ve beslediği için. O zor zamanlarda gece gündüz zaten irtibata geçtik. Ve sağlıklı bir duruma getirdi ve iyi bir aileye sahiplendirdik. Değil mi?
Diyebiliriz. Diyebiliriz.
Evet.
Evet.
İşte ilk aşısını yapacağız bir hafta 10 gün sonra. Ondan sonra da sahiplendireceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Merak ettiğiniz sorular olursa bekliyoruz. Söylemek istediğin şeyler var mı?
Son olarak ben bu süreçte hep yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çünkü benim evim buraya çok uzak. Gelip gitme açısından bayağı zordu benim için. Ama her şekilde hangi saat olursa olsun benimle irtibata geçtiler. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum onlara da.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.